Aşı geldiğinde aşı olmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki düşünüyorum. Cumhurbaşkanımız olduktan sonra biz niye olmayalım? Doktorların hepsi oldu. Doktorlardan mı vazgeçiyoruz yani? Onlar olduğuna göre örnek teşkil etti bize. Biz de muhakkak olacağız.
Aşı geldiğinde aşı olmayı düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
Neden?
Çünkü daha önceki aşı olup da başka hastalıklarla birlikte tepkimeye uğrayıp ölenleri duyduktan sonra düşünmüyorum.
Aşı geldiğinde aşı olmayı düşünüyor musunuz?
Vallahi şöyle bir şey var. Ben aşıya karşı değilim ama dayatmaya karşıyım. Yani mesela kişilerin özgürlüğüne göre değil de zorla dayatma olursa ben aşı olmayacağım. Ama
Aşı geldiğinde aşı olmayı düşünüyor musunuz?
Belirli değil yani duruma göre, çünkü daha temkinli olduklarını da düşünmüyorum hastanelerin, sağlıklı olduklarını da düşünmüyorum. Bu sebepten olmayı düşünmüyorum.
Aşı geldiğinde aşı olmayı düşünüyor musunuz?
Ya şu an şöyle bir şey diyeyim, ben aşı olmayı aslında hiç düşünmüyorum şu an. Çünkü hiçbir hastalığım yok. Yani hastalığım olmadığı için bir hastalığım önemli şey değil. Hiçbir şey olmak istemiyorum yani. Kesinlikle olmayacağım.
Aşı olmayı düşünüyor musunuz?
Bende kalp yetmezliği var, artık kalp pilim de var. Kesinlikle aşı vurulacağım, sıramı bekliyorum.
Aşı geldiğinde aşı olmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki düşünüyorum. Tabii ki olacağız.
Böyle bir olmalıyız.
Olmalıyız.
Bir aşı karşıtlığı var. Onunla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Yani gerek yok. Bu kadar insan, bütün sağlıkçılar şu an aşı oldu. Öyle bir tedirginlik olacak bir şey yok. Onlar insan değil mi? Hepsi oldular yani. Yani bu grip aşısı gibi bir şey. Grip aşısını biz kışa girerken yaptırmıyor muyuz? Yaptırıyoruz. Bunu da yaptıracağız, rahat edeceğiz. Herkes aşırı aşırı mutlu, mesut yaşayacak.
Ben sağlıkçıyım zaten, aşı oldum. O yüzden
Ya şikayetiniz var mı?
yok, şikayetim yok, gayet normal.
Bir aşı karşıtlığı var toplumda. Onlara bir şey söylemek ister misiniz?
Ya her şey pozitif olduğu gibi negatif de var. Biraz daha insanlar topluma bakış açısı ve siyasi görüşler farklı olduğu için ben bunu öyle değerlendiriyorum. Yani normalde herkes bu kadar rahat ulaşmış olsaydı, çok daha ulaşmış olmasaydı bu kadar rahat herkes talebe çok daha fazla artardı. Ama herkes böyle kadar rahat ulaştığı için böyle karşıtlar çıkıyor. Karşıtlar yaptırmasın. Zaten herkes mecbur diye bir şey yok. İsteyen yaptırır, isteyen yaptırmaz. Onun karşı çıkacak bir durum da yok. Yani ben öyle düşünüyorum.
Yani aşı maalesef artık pasaport gibi bir karne haline geldiği için mecburen olacağız. Ama olmayı istemezdim. Bu arada ben Covid geçirdiğim için <laughs> muhtemelen bana bayağı bir süre gelmeyecek zaten.
Musunuz?
Vallahi abi şimdi ben kronik hastayım. Aşı olmayı düşünüyorum ama bir yandan da korkuyorum yani.
Yani belli de olmaz, olabilir. Çok kararsızım. İlk başta milletin bir durumuna göre hareket ederim ama büyük ihtimal hasta olacağım. Çünkü öncelik aşı hakkı da sanırım var, benim de gelmişti. Aşı olmayı düşünüyorum kısaca. Ama
Aşı geldiğinde aşı olmayı düşünüyor musunuz?
Düşünürüm. Sağlığım açısından düşünürüm. Ki herkes düşünmesi lazım. Bana da sana da herkese de aynı şekilde düşünmemiz lazım. Çünkü hani aramızda dolaşanlar icabında o rahatsızlığı taşıyorsa bulaştırma imkanları da vardır. Bulaşmaması için aşı olmak daha doğru bir şeydir.
Yani ben öncelikli sırada değilim çünkü koronayı geçirdim. Ama illaki bir vatandaşlık görevi olarak toplum bağışıklığı için aşı olmayı düşünüyorum.
Düşünüyorum.
Neden?
Olmalıyız. Bence yani sonuçta birçok aşı oluyoruz hayatta. Olduk da. Yan etkisi elbette olacaktır. Ama sonuçta bu da koronavirüsten korunmak için bir önlemdir. Olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Peki.
Hayır.
Neden?
Çünkü korkuyorum. Ben normal aşı vurmaya korkuyorum. Çok acıtıyor.
Devlet babamız öyle buyurmuşsa, öyle uygun görmüşse tabii ki yapacağız yani. Yapmamız lazım. Hem sağlığımız için, hem çevre güvenliği için, hem de insanlara manevi zarar vermemek için tabii ki aşı olmamız lazım yani.